Yaklaşıyoruz. Her şeye hazırlıklı olun. Eflak geldiğimizi biliyordur. Bir arada kalmamız çok önemli.
Kimse kendi başına hareket etmesin.
Ya bunu daha önce gören var mı?
Görsen ne olacak? Bu sorunun cevabı senin hayatında ne değiştirecek?
Ne demek ne değiştirecek? Şövalye kiminle savaştığını bilir.
Yine boş boş konuşuyorsun.
Kim boş? Ben mi?
Ya bir durun, tamam kavga etmeyin. Benim boş, benim, boş benim.
Ay bir susun. 2 dakika susun.
Ha?
Akıncı.
Sen de geldiğine göre artık önümüzde kimse duramaz.
Çok sıkılmıştım.
Birbirimize yakın duralım. Nereden ne çıkacağı belli olmaz.
Yalnız seni biraz tedirgin gördüm Akıncı.
Ekip arkadaşın daha bir tedirgin gibi. Sen onunla ilgilen istersen.
Ne yapıyor bu ya?
<laughs>
Ay Gürbüz geldik. Aç şu gözlerini artık.
Geldik mi?
Gürbüz.
He, gelmişiz ya.
Yani.
Ay bir an hiç gelemeyeceğiz sandım Alisa.
Geldik işte.
Gelmişiz hakikaten.
Plan ne?
Eflak saldırı sistemlerini aktive etti. Cihazlar sensörlü. Yani koridora girmenizi tavsiye etmem. Bak her yer lazer.
Anlaşılan birileri olduğumuz yerde kalmamızı istiyor. İlk planımız sensörlere yakalanmamak.
Sen bu yaşa kadar nasıl geldin? Biraz aklını kullan. Cihazlar boy hizasında. Yerden gidersek hiçbir şey olmaz.
Ne yapıyorsun? O kadar emin olma istersen. Gördün mü?
Tamam, izin veriyorum. Planları sen yap.
İyi.
Uzun uzun düşünmeye gerek yok. Kendimizi koruyarak koridoru aşacağız. Bu kadar.
Ne zamandır uyuyorum ben? <gasps> Akıncı!
Bunlarla kendinizi koruyun. Rasta haklı. Kendimizi koruyarak koridordan geçmek zorundayız.
Hı hı.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Aha.
Sizi bir süre burada ağırlayacağım. Benim ilgilenmem gereken işler var. Lütfen kendi evinizdeymişsiniz gibi rahat olun.
O işin her neyse...
Öğrenirsin Akıncı, öğrenirsin. Sabret, yakındır.
Rafa kaldırmak zorundasın diyecektim ama neyse.
Başaramazsın Akıncı, başaramazsın. Ha? Ha?
Ne oldu?
Beklenmedik bir arıza var galiba.
Arıza mı? Bu biraz kaba olmadı mı? Nergis'i tercih ederim doğrusu. Arızaymış.
Çok iyi.
Duman ettik adamı.
Nergis?
Tomris?
Alisa?
Gürbüz?
Ne oluyor ya?
Akıncı'yı bana bırakın.
Oo! Hadi. Buradayım. Oo! Hoppa!
Gel, gel.
Oy! Yavaş arkadaşım, yavaş.
Ya tamam, bir şey yok, devam.
Kontrollü oyunculuk. Kontrollü oyunculuk.
Arkadaşım bir koruma aradan çıktı mı çıktı. Ona bakacaksın sen.
Alın şunu üstümden.
Aldım aldım.
Gürbüz!
Ne var canım? Bilerek mi yaptık sanki?
Hadi.
Sen şimdi neye karşı mücadele ediyorsun Akıncı? Bana engel olmaya çalışarak insanları kurtardığını mı sanıyorsun? Onları neyden koruduğunu bile bilmiyorsun.
Yüzyıllardır zarardan başka bir şey vermediğinizi biliyorum. Yetmez mi?
Etrafına bak Akıncı. Gözlerini aç. Biz hiçbir şey yapmadık. İnsanlar var olduğundan beri hep daha fazlasını istedi. Zamanla kendilerini beslemeyi, giydirmeyi ve korumayı öğrendiler. Peki tüm bunlar onlara yetti mi? Hayır. Artık bir yerde, bir arada yaşayacak kadar geliştiklerinde daha fazlasını istediler. Kendilerini korumak için yaptıkları onca aleti daha fazlasını almak uğruna birbirlerine doğrulttular. Savaş bu yüzden insanlık tarihi kadar eski değil mi? Yapılan seferler, devrimler ve bilimsel çalışmalar hep daha fazlasına ulaşmak için yapılmadı mı? Evet, zaman içinde çok geliştik ama hiçbir şey daha iyiye gitmedi. Ve siz kahraman akıncılar, <laughs> siz tam olarak hangi iyiliği korudunuz? Neyi engellediniz?
Ama çok uzun konuşuyorsun, sıkıcı oluyorsun. İnsanlar özünde böyle değildir. Onların içinde kötülük yok. Kötülüğü onlara siz öğrettiniz.
Biz mi?
Evet siz. Onları birbiriyle yarıştırdınız. Güçlü olan kazanır dediniz ve gücün parayla elde edildiğine onları inandırdınız. Yardımsever, merhametli, komşusu açken tok yatmayan insanları değiştirdiniz. Onları daha fazlasını tüketmek için yarışan bir yığın haline getirdiniz.
Yığın diyorsun ha?
Çünkü oyunu insanların duygularını köreltmek ve daha az düşünmeye itmek için kurdunuz. Böylesi sizin için daha kullanışlıydı. Akıncı geleneği de insanları sizden korumak için var.
Uzun konuşan benim, öyle mi? Birileri dünyanın geleceği için bir şeyler yapmalı.
O kişi sen değilsin Eflak.
Al sana dünya.
Tamam, biraz uzun konuştum.
Benden başka kimse olamaz. Yıllarca bunun için çalıştım ben. Her şey hazır.
Ne hazır? Neymiş o hazır olan?
2 dakika rahat dursan göstereceğim zaten.
Hasan duruyorsun sanki.
Yeni bir gen modeli tasarladım. Artık onlar için sadece sağlık, huzur ve mutluluk var.
Ne güzel işte. Bunu bilim dünyasıyla paylaşsana. Niye gizli saklı yapıyorsun?
Çünkü bu proje herkesi kapsamıyor Akıncı.
Yok ya. Bir işi de tam yapın.
Şimdi bunlar insan değil diyorsun.
E değil tabii. Canlı bile değiller. Baksana.
Ne yani bunların içinde motor mu var? Araba gibi.
Daha araba demeyi öğrenemedin sen. Ben sana bunu nasıl anlatayım ki?
Tomris'le Nergis'i gördün mü?
Hayır.
Ben onları bulmaya gidiyorum.
Tomris Eflak'ın tarafına geçti. O artık bizimle değil.
Onları bulmak zorundayım.
Ne yapıyorsun?
Ha?
Zarar göreceksin.
Beni durdurmaya çalışma anne. Arkadaşlarım tehlikedeyken kenarda oturamam öyle.
Oturabilirsin. Bal gibi oturabilirsin.
Eflak'ın tarafında olmana inanamıyorum anne.
Ne durdan ne sustan anlıyorsun Nergis. Senin geleceğini düşünmek zorundayım ben.
Ha bunu benim için mi yapıyorsun yani?
Evet. O yüzden gerekirse seni de karşıma alacağım.
Her şey bize anlatıldığı gibi değil anne. Eflak'ın tüm insanları düşündüğü yok. Sadece bir grup insanı kurtarmanın peşinde o.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Kulağa iyi gelmiyor ama Eflak'ı engellersek herkes için daha kötü olacak. Hastalıklar artacak, kaynaklar tükenecek. En azından bir kısmımız kurtulabilir.
Kusura bakma anne. Bu bana hiç doğru gelmiyor.
Ah! Nergis, ne yapıyorsun?
Sonradan pişman olacağım bir şey yapmanı engelliyorum anne.
Tam zamanında geldiniz. Hayır!
Aa!
Tuttum seni.
Cezeri?
Başka kim olacaktı ki? Seni yere indiriyorum.
Hayır Cezeri, beni araca götür. Diğerlerinin yardıma ihtiyacı var.
Seni bırakayım ki diğerlerini alabileyim, değil mi?
Akıncı Eflak'ın işini bitirmeden o araçtan çıkmaz.
Çıkacak gibi yani.
Nasıl yani?
Geri sayım başladı. Kapılar kilitlendi. Filikalar hazır. 2 dakika sonra araç kendini imha edecek.
Buna vaktimiz yok Rasta. Geri sayımı durdurmamız gerek.
Geri sayım başladı. Kapılar kilitlendi. Filikalar hazır. 2 dakika sonra araç kendini imha edecek.
Eyvah! Eflak gemiyi imha edecek. Nergis'i bulmam lazım.
Eflak kaçıyor. Yakalayın!
Ay ne yakalaması Gürbüz? Araç kendini imha edecek. Kaçın, kaçın!
Eflak nereden kaçacağını bilir. Onunla gidelim.
Şövalyeler hiçbir zaman...
Ya tamam, hiçbir zaman kaçmaz.
Ha, kaçıyoruz yani.
Gürbüz sus!
Nergis, Nergis'le Tomris nerede? Nergis nerede?
Bilmiyorum. Giderken onu da yanına alır mısın? Bizi beklemesin.
Akıncı!
Nergis!
Gelsenize!
Babanla git Nergis. Acele edin.
Hadi kızım.
Anne, burada ne işin var? Neden gitmedin?
Seni bırakamazdım kızım. Acele etmeliyiz. Bunları yolda konuşuruz. Fazla vaktimiz yok.
Baba, peki ya Akıncı?
Onu merak etme. Kendi başının çaresine bakabilir.
Ay hadi acele edin.
Son taraf benim.
Ya bırak nereye senin?
Arkadaşım binin şu araca.
Ya bir şeye çarptım ben galiba.
Giremiyorum. Olmuyor.
Bu sadece Eflak'ın açabileceği bir sistem muhtemelen.
Son 30 saniye.
Eğer buradan çıkamazsak...
Şu anda senin duygusal konuşmalarını hiç kaldıramayacağım Akıncı.
Ne duygusalı ya? Olamaz.
Kapılar Akıncı. Belki bir şekilde kapıları açabiliriz.
Sanmıyorum.
Hadi!
Son 10 saniye.
Rasta bırak artık.
Hayır, hemen pes etmeyeceğiz. Hadi. Fatih?
Son 5 saniye.
Artık seni nereden tanıdığımı biliyorsun.
Son 3, 2, 1.
Olamaz.
Kapılar Akıncı. Belki bir şekilde kapıları açabiliriz.
Sanmıyorum.
Hadi!
Son 10 saniye.
Rasta bırak artık.
Hayır, hemen pes etmeyeceğiz. Hadi.
Fatih?
Son 5 saniye.
Artık seni nereden tanıdığımı biliyorsun.
Son 3, 2, 1.
Fatih! Fatih!
Yakaladım. Seni.
Tomris ve diğerlerinin bindiği filikayı buraya indirin. Biriniz de bir cevap verin.
Baba, geri dön. Akıncı ve Rasta içeride kaldı.
Araç imha edildi Nergis. Artık hiçbir şey yapamazsın.
Ha?
Otomatik pilot aktif. Yeni rota çizildi. Hedef merkez üssü.
Neler oluyor?
Bilmiyorum. Kontrol bizde değil.
Eflak'a gidiyoruz.
Eflak mı? Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Bizimle gel Nergis. Tekrar bir arada olacağız. Sen, ben ve baban.
Siz ne zamandan beri sadece kendinizi düşünür oldunuz? Kendiniz dışındaki tüm insanları görmezden geliyorsunuz.
Nergis!
Böyle olmamayı bana siz öğretmiştiniz.
En azından bir dinleyelim. Belli ki söyleyecekleri var.
Aa, dinlemek istemiyorum. Akıncı'yı bulacağım ve ilk fırsatta Eflak'ın o mükemmel projesini bozacağım.
Nergis!
Kendi isteğiyle gelmeyecekse bir anlamı yok. Bırakalım gitsin.
Ama yanımızda güvende olacaktı.
Onu yine koruruz.
Ah, bir yolunu bulacağını biliyordum zaten.
Senin Akıncı olduğunu başka kimler biliyor?
Nergis ve Orhan abi biliyor.
Ben de biliyorum. Gerçekten rasta. İlk sorun bu mu? Hiç heyecan yok mu? Yok mu? Eski sınıf arkadaşın. Akıncı, Akıncı, Akıncı düşünebiliyor musun? Arkadaşın Akıncı.
Cezeri'yi sen programlamıştın değil mi?
Evet. Ne olmuş? Ne olmuş?
Artık ikimiz de birbirimiz hakkında daha fazla şey biliyoruz galiba. Hı?
Anlat. O nereden biliyor?
Akıncı olduğunu ondan önce ben biliyordum.
Her Akıncı'nın bir hocası var. Orhan abi de benimki işte.
Bizi neden buraya getirdin?
Gelin, oturun şöyle. Projeyi hızlandırıyorum. Akıncı artık aramızda olmasa da onun yanındakiler Akıncı'nın yarım bıraktığı işi devam ettirmeye çalışacak. Senin medya alanındaki yeteneklerin ve senin iş dünyasındaki gücünle Mars'ta yepyeni bir düzen inşa edeceğiz.
Cezeri, Akıncı...
Akıncı.
Yoksa o?
O.
Hayır.
Evet. Kurtuldu.
Ne? Ya alacağın olsun Cezeri. Beni onun yanına götürebilir misin?
Sen başka bir şey sandın galiba. Hiç.
O zaman Orhan da her şeyi biliyor.
Evet, senin Filiz olduğunu da.
Ben şimdi geliyorum. Size bir sürprizim var.
Üniversitedeyken de Akıncı mıydın yani? Taşlar şimdi yerine oturuyor. Demek o yüzden bana yetişemiyordun. Ağır görevlerin varmış.
<laughs> Akıncı olduğumu senden sonra yüksek lisans yaparken öğrendim. Orhan abi beni 5 sene boyunca eğitti. Sonra göreve çıkmaya başladım.
Fatih bana üniversitedeyken sürekli ona yetişmeye çalıştığını söylüyordu. Sana ders çalıştırıyormuş. Doğru mu?
Orhan abi niye ortalığı karıştırıyorsun şimdi?
Fatih mi? Aman o zamanlar da çok espriliydi bu. Hala öyle olmana çok sevindim.
Eflak'ı ne yapacağız?
Eflak çok büyük bir işin peşinde. Siz robotlarla ilgilenirken ben Eflak'la mücadele ediyordum. O sırada bana her şeyi anlattı. İnsanların bir kısmını Mars'a taşımak istiyor. Yıllardır bunun için hazırlanmış.
Nasıl bir hazırlıktan bahsediyorsun?
Bugüne kadar bir kısmını sizin de bildiğiniz birçok çalışmam oldu. Neredeyse hepsi Mars projesi içinde. İnsansız hava aracı üreten firmaların verilerini en gelişmiş uzay araçlarını tasarlamak için aldım. İstopya fikri Mars projesinin provasıydı. Daha iyi, daha rahat, daha mutlu bir hayat.
Uzay madenlerini de boşuna çıkarmadı. O madenlerin enerjisi çok yüksekti.
Bölgeden çıkardığımız madenler sayesinde uzay araçlarına yıllarca yetecek yakıt elde ettim. Eğlence, medya ve sağlık sektörünü kullanarak insanlar hakkında çok sayıda bilgiye ulaştım.
Tabii ya. Beni etkisi altına alan bitki. Laboratuvar ortamında üretiliyordu. Onu da Mars için hazırladı. Ha?
Eflak bugünden sonra hiçbir işinde başarılı olamayacak. Kurtulmuşsunuz.
Ay tamam yeter.
Fatih? Aa, sen Fatih'sin.
Bu kız bazen çok tuhaf konuşuyor.
Nasıl yani? Sen şimdi Rasta?
Evet, gördüğün gibi. Onun kim olduğunu biliyorum. Kahramanımız beni kurtarmak için saatini bana verdi. Kahraman yani.
Kim olsa aynı şeyi yapardı canım.
Yo, ben yapmazdım.
Kamos'la Tomris nerede?
Galiba Eflak'ın yanına gittiler. Ben yoldayken onlardan ayrıldım.
Anlaşılan Eflak dünyanın sahibi olmuş, şimdi de gözü diğer gezegenlerde. Bugünden sonra Eflak'la kendi yöntemlerimle ilgileneceğim.
Nereye gidiyorsun?
İşimi yapmaya.
Ay yere inebilir miyiz artık?
Araç çok güzel Alisa. Bırak biraz eğlenelim ya.
Ay eğlenelim diyor hala.
Bu ne işe yarıyor?
Basma bozarsın bak. Bastı.
Ya ne yapıyorsun?
Oo, bak bu iyiymiş.
<laughs> Artık bir hava aracımız var.
Gürbüz, bak bir kaza çıkmadan şu aracı yere indir artık.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.